Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Ben Esra, kızım ile beraber bugün ne satın alıyoruz?
Oynuyoruz.
Benim odam mobilya paketi satın alıyoruz.
Buradayız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz neon gökkuşağı evinin bir kısmını pembe, bir kısmını siyah yapacağız.
Ne?
Bu yeni mobilyalarla beraber duvar kağıtları siyah, çok güzel duvar kağıdı var, pembe kağıtlar var.
Çıkartacağım ya. Kulaklığım terledi.
Hemen
Arka, anne arkadaşlar, arkadaşlar kulaklığımı taktım. Kulaklığım terledi.
Aa, <laughs> hemen satın alıyoruz. Ne bakalım gir şifreyi anneciğim. Hadi bakalım.
Sen bilmiyor musun?
Sen biliyorsun, gir bakalım.
Hoppa. Ben tatlıyım, ben tatlıyım.
Arkadaşlar mobilya paketini aldık, tamam de ve neon evimize gidelim. Neon ev. Neon eve gidiyoruz şimdi, oraya yapacağız.
Hmm, deli. Şimdi Tardo'da.
Kargoda mı? Kargocular getiriyor mu o eşyaları? Taşıyın, getirin kargocular.
Delin deli şuradan tavandan.
Buradan gelin. İlk odamızın duvar kağıdını yap. İlk odamız hangi, siyah mı olacak pembe mi? Duvar kağıdını yapacaksın.
Ya. Ay.
Ne yapıyorsun duvar kağıtları önce?
Ay unuttum.
Aa, şaşkın. Siyah seçiyoruz anneciğim. Şimdi yukarıyı seç. Siyah seçeceğiz. Evet, siyah. İlk odamız cadının evi olacak. Siyah yapıyoruz.
Şuradan bana.
Siyah mobilyalar. Siyah hediyeler. Her şey simsiyah bu odada. Evet, bir de dolabımız var. Wow, çok havalı bir oda olacak arkadaşlar.
Kablolara bir bakalım mı?
Tablolara bak. Evet, orada siyah tablolar var anneciğim.
Mor perde.
Evet, perde. O da olabilir aslında.
Yok istemiyorum.
İstemiyor musun?
Ben şunu koyacağım.
Tablo, ay morlu siyahlı. Bak orada bir tane siyah var. Şunu koyabilirsin.
Ben koyacağım.
Bunun orada şu siyah şeyi de koyabilirsin.
Yapma.
Bak şu siyah kuşlu.
Yanıyor.
Tamam. Aşağı.
Halı.
Halı. Evet, orada siyah beyaz bir halı var. Sehpalara falan da tıkla istersen. Sehpalar bak burada, hemen burada siyah ne var bakalım. İşte orada bir tane siyah şey var anneciğim. Şu kırmızılı siyahlı. Onu koyabilirsin istersen.
Şu mu? Bu mu?
Ama istemiyorsan koyma.
İstemiyorum hani ya, tamam onu.
Dolaplara bak. Şu raflara.
Lafları mı?
Raflar, evet raflarda. Kaykay. Kaykayımız orada tabii ki.
Kartal değil ki bu.
Kaykay değil mi? İnanmıyorum, kaykay şeklinde bir raf mı o? Wow, çok güzelmiş. Çok farklı bir şey çıktı.
Anne şuraları bir yiyecekler koyayım.
Ama şuraya yiyeceği koyman için şunu koyman lazım önce. Bak siyah bir yastık koy bakalım.
Ben istemiyorum.
Ama siyah yapıyoruz ya anneciğim.
Şuraya koyayım. Şuraya koyayım.
Tamam, istediğin yere koyabilirsin. Duvar, aa, cam kenarına koy. Bir de şu kutulara bak. Kutularda ne var? Siyah bir şey. Evet, siyah sandık.
Yok ki. Sandık değil tane.
Ne o? Koy, aç bakalım.
Tamam, içerisine bir şeyler koyarsın. Şimdi Nil ışıklara bak. Siyah ışık vermişler midir acaba?
Anne şunun içine bir şey koydurmadın ya.
Ay bir, bir koydurmadık ya arkadaşlar. Nil çok güzel bir şekilde değiştirdi dolabın yerini, sandığın yerini, böyle daha güzel oldu. Hoparlör, siyah hoparlör Nil. O mikrofon. Bak burada aşağıda siyah hoparlör de var. Burada bir rock grubu falan mı yaşıyor ya? Bak şurada aşağıda. Evet. Evet, orada durabilir. Wow, çok güzel şey.
D J.
D J. D J kabinimiz de var. Evet, yanına koyabilirsin. Çok güzel anneciğim, bu harika bir oda.
Yok istemiyorum anne.
İstemiyor musun?
Ve ben sehpaları geçebilir miyim anne, bir şey yapacağım.
Geç bakalım, siyah sehpamız var mı ki?
Siyah sehpa.
Masamız yok.
Aa gördüm.
Ha, gördün.
Var.
Evet, varmış arkadaşlar. Ben de görmemiştim. Başka? Siyah tabure. Siyah taburemiz de var. Başka buraya oyuncaklar falan var mı siyah? Bu da ne, bilgisayar mı? Bu nasıl bir bilgisayar? Kocaman.
Ama toyulmadı ya.
Koyulmuyor mu? Dur bir de ben deneyeyim.
Onu toyamayacağız.
Çöpe attık onu, dur.
Onu başka bir şey toyacağız artık.
Tamam. Burada başka bir şey var mı?
Anne. Pasta olacak.
O arabalara tıkla.
O zaman
Arabalarda siyah bir şey var mı? Arkadaşlar bu odanın
ama anne ben buraya bir saat olmak istiyorum.
bilgisayar mı? Bak bakalım o zaman. Tamam, bilgisayarlara biraz daha bak.
O zaman bu, bu toyum ya. Burada e, teyze buraya nasıl sığacak o? Tamam, o zaman buradan bulacak anne.
Evet. Evet, orada bak siyah başka bir tane buldun. Aferin sana kızım.
E, buraya da belki oyuncaklarını koyar.
Hadi koy bakalım, arabalı yere tıkla.
Ay.
Siyah, bak orada siyah bir boya var. Onu koy istersen önce. Şurada bak.
Nerede?
Hemen altına, yatağın altına koy. Çünkü burada yetmiyor siyahlar, daha da sıkıyor. Gitarını koy. Ne? Camın kenarına koyacaksın gitarını.
Ben?
Gitarı da al. Bak şu camın kenarına. Ha, oraya mı koydun? Orası da olur. Siyah defter. Siyah defter.
Ben koydum ondan.
Ha, koydun mu? Aferin sana anneciğim. Işıklarda siyah bir şey var mı peki Nil?
Yok.
Aa, var. Bak siyah bir lamba var bir tane de.
Üstüne koyayım işte ya. Tortar.
Wow, çok güzel. Şunu da koy. Şu ne? Şu şu siyahlı.
Bu mu? Ne bileyim anne.
O da ışık. Peki çiçeklerde si- Anil, bak şurada da siyah bir şey var.
İşte koyayım mı? Bu mu?
Şu havaya. Heh, koy bir. Yanıyor mu o ışıklar? Bir denesene ne? Wow! Ne şu yanıyor mu şurada? İnanmıyorum ne, ne kadar güzel bir oda oldun. Bir de çiçeklere tıklasana. Siyah çiçek var mı bakalım, çok merak ettim. Var mı? Aa, burada solmuş çiçek, evet. Evet, çok güzel oldu.
Üstüne koyayım.
Evet, çok güzel yaptın. Çok doğru.
Pasta siyah çiçek var mı?
Koltuk var mı siyah?
Siyah bir kol. Yani sadece yastığımız var. Onu da aldık arkadaşlar. Nil.
Bence bu kadar yeter.
Bu oda yeter. Çok güzel oldu.
Burayı da pembe odada.
Tamam hadi pembe. Önce duvar kağıtlarını yapıyoruz yine. Evet işte bak yeni çıktı.
Pembe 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 pembe.
Evet.
Pembe pembe şimdi pembe.
Altına bakalım. Pembiş pembiş.
Pembe.
Evet pembiş. Nil aslında şurayı birazcık daha renkli yapabilirdin.
Hmm.
Tamam.
Hmm.
Önce nereden başlıyoruz? Yatak. Pembe bir yatak. Pembe bir yatak arıyoruz. Ama o yeşilli pembeli.
Hayır anne öyle.
Tamam öyle yeşilli pembeli.
İşte pembe.
Tamam sen, ben karışmıyorum, sen yapıyorsun. Yeşilli pembeli. Şimdi dolap koyacağız. Evet. Oy çok güzel.
Halı.
Raf koymadın.
Pembe bir halı. Pembe, pembe bir halı alıyorum.
Nil raf koymadın.
Olsun artık bulamadım.
Orada bak şunlar vardı. Şunları kaçırdın.
Nereye?
Bak şunu koydun. Bunu koyacak mısın? Şu rafı.
Aa, yeşil için.
Ay.
Anne, he, pembe halı yok ya. Halı koymasak mı?
Bakayım.
Ha yok.
Pembe pembe gönlüm sende neredesin? Pembe bir halı. Pembe kalpli halımız var.
Hı-hı.
Aa Nil baksana böyle oldu yeşilli pembeli üstüne koyunca. Nasıl?
Olur.
Böyle arkadaşlar değişik bir halı yapmış olduk böylelikle. Tamam. Çok güzel oldu.
Üstüne de şunu koyalım.
Ama o zaman pembe kayboluyor. Değil mi?
Tamam tamam.
Tamam şimdi şu raflara tıkla. Raflarda pembe ne var bakalım. Raflarda pembe ne var arkadaşlar?
Pembe yok. Mor.
Arkadaşların görsün. Mor değil pembe koyacağız.
Hı, pembe yok. Anne.
Yukarıya doğru çektir çektir.
Bak,
Dur bakalım.
anne mor vermiş. Mor mor.
Niye bize mor renk veriyorsun ya? Şu neonlardan koysak olmaz mı? Şu pembe raflardan koyalım.
Olmaz. Olmaz. Evet.
O zaman şu çekmeceyi şuraya çek Nil. Yatağın kenarına çek, rafları oraya koyarız. Evet.
Nerede?
Aşağıda aşağı evet. Hadi bakalım.
Sadece sağlıklı yiyecekler.
Hadi anneciğim çok güzel yapıyoruz. Bir tane mi raf koydun?
Bana.
Koltuk koy istersen bir tane o çekmece şey rafın altına. Pembe.
Pembe.
Pembe şunu vermiş herhalde. Evet. Pembe bir tane puf. Tamam çok güzel. Yanına ne koyacaksın?
Üst, bunun üstüne bir şey koydurtmadım ama ben üstüne yiyecekler koymuştum.
Yiyecek mi koyacaksın? Yatak odasına. Tamam hadi koy bakalım.
Güzel olur.
Ne koyuyorsun şimdi?
Buraya biraz dondurma koydum. Üstüne falan.
Oo, bu çocuk dondurmayı çok seviyor galiba buradakiler.
Pembe dondurmalar.
Pembe.
<gasps> Ay ne kadar güzel. Ay vay bu çikolata canım çekti.
Ben de istiyorum.
Hmm, neyse markette öyle bir şey görürsek alalım.
Aynen anne.
Aynen. Başka şimdi rafın üstüne bir şey koymadın. Rafın üstüne süs şeyleri mi koyacaksın yoksa?
Mm-mm.
Oy pembe yiyecekler dolduruyorsun Nil, harika şey.
Abur cubur.
Abur cuburcu seni. Oradaki pasta mı? Wow.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Çok güzel şey. Onu da şu rafa koy anneciğim istersen.
Mm-mm. Tamam.
Tamam. Ne şimdi? Yiyecekleri çok koydun. Kapat.
Su alayım biraz.
Tamam.
Dışarıda iş çalıştırayım.
Kapatalım. Masa koy. Koltuk koy.
Buraya, buraya iş çalışma yeri koyalım.
Çalışma masası mı?
Hmm.
Pembe. Mor vermiş. Mor masayı koyabilirsin mesela. Evet. Üzerine de bilgisayar ya da başka süs eşyaları falan koyabilirsin. Aç e, koltuk kısmını.
Orada pembe bir şey var. Bak bunu koyabiliriz bak çünkü.
Pembe masa ama bize mor verdi. Mor da güzel olur.
Ama anne çünkü burası pembe.
Tamam koy hadi koy. Tamam senin dediğin olsun.
Koy ya.
Pembe koyduk. Üstüne ne koyacağız? Koltuk kısmından
Ben biliyorum. Şimdi sen beni dinle.
minnoş bir çiçek.
Sen beni dinle anne bak.
Tamam. Dinliyorum. Bir adet fotoğraf makinesini koymadık. Çöpe attık. <laughs> Arabaya tıkla. Tıklamadın ki. Belki burada pembe bilgisayar var. Onu koyacaksın. Görmeyi unuttun herhalde.
Hmm.
Bak. Bunu koyabilirsin mesela. Evet. Peki televizyon?
Ben buraya bunları koymayacağım, sen merak etme.
Ha, tamam. Arabalı kısma bak. Tamam ne istiyorsun? Anne şunlar ne ya? Canavar mı? Bunlar ne? Pembe pembe.
Hmm.
Şunu koysana bir. Bu ne? Merak ettim arkadaşlar. Açılıyor mu o ne? Kapat istersen bir. Aç.
Buraya koyalım.
Tamam. Başka ne var burada anneciğim? Bak pembe yastık.
Bak.
Evet kağıtlar toplanıyor. Geri katlanıyor. Pembe yastık alıyoruz arkadaşlar. Pembe yastığımızı da şöyle koyalım. Peki burada pembe başka bir şey. Şuna bakalım kutulardan. Arkadaşlar bunu masanın altına koyabilir miyiz?
Oyuncaklarını koyalım.
Tamam oyuncak koyalım.
Şunu şurada koyalım mı anne?
O zaman oyuncaklara tıkla. Kutuyu da biraz çek. Hadi bakalım.
Evet. Pembe şey. O zaman eski oyuncakları verelim mi?
Her şeyi koyabilirsin anneciğim.
Yarısı.
Pembe zarf.
Aa, ay, arkadaşlar siz burada bir şey bilmiyorsunuz. Bakın bunlar süt.
Evet. Nil yüzük şunu da koyalım. Bak şöyle dur. Cam kenarında kalabiliyor mu? Evet. Çok güzel. İkisinin de gitarı var arkadaşlar. Çok güzel değil mi anneciğim?
Biliyor musun? Arkadaşlar ben bir sürü buraya tanıtım çok seviyorum.
Tamam.
Şurada.
Onu da kutuya koyduk.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. İstersen onu masanın altına koy anneciğim.
Ah, mektup.
Pembe zarf. Raflarımız burada arkadaşlar. Şöyle aşağıya bir tane raf koyalım. Ya da şöyle yaparız. Evet. Şimdi Nil koltuklar kısmında. Bakalım. Şu pembiş koltuk buraya olur mu? Olmadı değil mi? Tamam. Pembe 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 bir koltuk arıyoruz. Pembiş pembiş. Neredesin? Nil'le koyacağız anneciğim.
Anne şunları var, şunları atabiliriz.
Hadi koy anneciğim. Sen devam et. Hadi al bakalım.
Üstüne Üstüne doğru arkadaşlar.
Tamam, koyabilirsin. Evet. Başka ne koyacaksın?
Bak.
Orada evet olabilir.
Sen canın isterse değiştirebilirsin, tamam mı?
Işık koy anneciğim.
Koydum.
Aa, çok güzel oldu.
Ee, arkadaşlar şunu isterseniz.
Ne koyacağız şimdi anneciğim?
Dun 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 dun.
Ama çok saçma oldu onlar oraya. Yatağın önüne koyduk, onu da koyduk, bunu da koyduk, olmadı.
Atma.
Bunu böyle ortaya koyarsak daha güzel olacak.
Hayır ya. Uf hayır. Böyle.
Yatağın or-, orta, altında mı kalsın? Tamam.
Kenarında.
Tamam o zaman Niloş'um. Şöyle taburelere bakalım.
Bacaklarım, bacaklarım toprağa yapıştı. Kulaklarımı tatacağım.
Kulaklığını mı takacaksın? <laughs> Komik komik şeyler yapıyorsun. Buraya tabureler koyduk. Ay bu çok güzel. Bunun üstüne oturabilir aslında. Aslında biz yanlış yaptık Nil. Şunu şuraya koyacaktık. Bu pufu buraya koyacaktık. Bu gitarı buradan alıp buraya koyacağız. Bu da bunun pufu. Ama bu masa çok boş kalmış Niloş. Şuraya bakalım. Aa, buraya çok güzel pembe şeyler koyalım. C D'ler. Unuttuk Nil. Üç tane C D koyuyoruz buraya, tamam mı?
Ay çok yakın.
Ay çok mu yak? O zaman sen yapar mısın? Nil, şunu unuttuk. Arkadaşlar. Bakın.
Allah aşkına ya.
Bunu buraya koyarsak olur mu?
Olmuyor ki.
Olmuyor. Bunu çöpe atalım. Onu başka odaya koyarız.
Zaten o yeşil. Olmaz.
<clears throat> Olmaz değil mi anneciğim? Doğru söylüyorsun. Aferin sana.
Oy anne.
Buraya çekmecelere bakmıştık. Yatağımızı da koyduk.
Şurada raflardan bakalım bir şey. Bunları da koymuştuk. Tuvalet mi koysak odaya bir tane Niloş? Olur mu? Olmaz mı? Aa tamam tamam. Mutfaktaki şeyleri de koyduk. Koltukları da ışık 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 koymadık Nil. Şu pembe.
Anne şunu doymadı. E boş tamam.
Ay burası bizim o daha yapmadık ki, şuraya koyabilir miyiz? Hayır, havada kaldı. O zaman C D'yi şuraya. Şunlar nedir ya arkadaşlar?
Bak.
Kitap mı? Dur bir kapatayım.
<laughs> Deli misin?
Ha, kaldırıp mı açıyorsun kitapları?
Deli misin ya?
Kapağı. Ha. Ben de diyorum bunlar ne ya? Arkadaşlar bir tutturamadım gitti. Burası da oldu. O zaman iki karakter getirelim.
Tamam.
Burada çünkü zamanımız azalıyor.
Anne şunu
Diğer odaları da yapmaya devam edeceğiz. Hadi getir karakterlerimizi.
cadıyı da getirelim.
Bir cadı bir de pembiş. Prenses de cadı.
Evet. Prens.
Prenses de bu olsun. Dur. Ne oluyor ya, sinirlendi. Şimdi bunlar uyuyorlarmış. Sen yatağına geç bakayım. Sen de yatağına geç. <clears throat>
Şu cadı, şu fotoğrafını alta koyar mısın anneciğim?
Koyar.
Şu buradaydı, şuraya koyar mısın?
Tamam.
Aslında onunla sür, e, sürebiliyor odasında.
Evet.
Çok mantıklı.
Yastıklar şöyle kalsın. Ah, günaydın. Sihirli değneğim bugün neden çalışmıyor? Yoksa bu cadı yine benim sihirli değneğime bir şey mi yaptı? Hemen gidip süpürgesini alayım. Ay, uçan süpürgem olsun istemişimdir hep. Şöyle bir denemeye çalışayım uçan süpürgeyi. Uçamıyorum. Ay, bu sadece süpürmeye yarıyor.
Anne dur şimdi.
Ah, ne oluyor şimdi? Uçtu mu? Aa, uçuyormuş. Nil uçurabildi arkadaşlar. Ay, neler oluyor burada? Neler oluyor?
Al şuradan burada.
Ay, süpürgemi almışsın.
Almadım ben. O temsil etti.
Şu anda sana çok kızgınım. Dur, o da şaşırsın. Ne? Kızgın mısın bana?
Ben almadım ki.
İkisi de birbirine çok kızdı arkadaşlar. Niye ağlıyorsun cadı, süpürgen yok diyor. Burada burada gel, hadi verelim süpürgeni, tamam. Gel al süpürgeni, gel. Al. Oh be, en sevdiğim cadı süpürgeme kavuştum sonunda. Yaşasın.
Ben şimdi sana bir si, si yaparım. Foto, foto. Cadı Buran kaybolsun. Şimdi kayboldu.
Tamam.
Bilirsin.
Aa, ben neredeyim böyle?
Ay boş odaya göndermiş seni Nil. Cadı, pardon cadısın sen değil mi? Seni boş odaya göndermiş. Ne yapıyorsun sen burada?
Şimdi, şimdi cadı dedi dersi foto satı.
Şimdi de odalarını yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi önce cadının odasına bakalım. Benim odam en güzeli. Göreceğiz şimdi, bakacağız. Evet arkadaşlar, bu benim dolabım. Gördüğünüz gibi buraya siyah siyah kıyafetlerimi, elbiselerimi koyacağım. Henüz getirmedim. Burada benim çok güzel bir ışığım var gördüğünüz gibi.
Hayır ben anlatayım ya.
Tamam sen anlat.
Burası benim dolabım. Bura, bu da benim ışığım. Bu da benim soyulmuş çiçeğim ben oldum.
Ay sen soluk çiçek seviyorsun siyah siyah.
Benim, bu da benim yambam, bu da benim tortuş fotoğrafım.
Korkunç fotoğraf.
Bu da benim yatağım altında e, resmim, çıpatım, spreyim, gitarım, şarj aletim, sonra da bilgisayarım, yastığım, mikrofon var içinde.
Ya gitarını bir versene. Gitarını.
Bitti. Benim olan elbise. Bu da benim şapkam aslında ama bu kıyafetlerini çok beğendi.
Aa, şimdi arkadaşlar pembe odayı anlat bakalım.
Aynen. Ben anlatayım ben. Evet arkadaşlar, benim odam ben pes pembe. Çok güzel anlatayım.
Yatağın, dolapları.
Bakın bunlar benim tipatlarım. Tipat.
Kipat değil kitap.
Burada da benim, ben de buraya satılarımı falan koyacağım.
Aa çok güzel.
Oyuncaklarım, yiyeceklerim işte. Ee, e, cadı benden tıslanıyor aslında. Yok tıslanmıyorum ki.
Kıskanıyor mu?
<laughs> Bu da benim çiçeğim.
<laughs>
Ben çok güzel bir çiçek aldım bu. Bu da benim taburelerim. Çok rahatım bunda. Bunda çok rahatsız değilim popişim acıyor.
Aa çok mu rahatsın? Tamam o zaman.
Burası da benim halım aslında. Hani annesi buraya burada da tablo atmış.
Gerçekten mi?
Burada da benim toblerim var sarı.
Benim
Burada da işte kıyafetim koyacağım. Burada da dondurmalarım, suyum, çikolatalarım, pastam, gitarım, yatağım, bu koltuğum, ciyeceğim, lambam ve koltuğum ve yastıklarım ve yatağım.
ve koltuğun. Aa arkadaşlar.
Bol.
Bu senin gitarın. Peki cadının gitarı nerede? Al bakalım, bu da senin gitarın. Hanginizin gitarı daha güzel? Tabii ki benim. Nil, sence hangisi en güzel? Ben cadının gitarını çok beğendim.
Şimdi anne akşam olmuş tekrar yorulmuşlar.
Yanlışlıkla birbirlerinin odasında uyusunlar.
Hayır anne. Ben, benim aklıma bir şey var.
Tamam hadi yap bakalım.
Şimdi akşam oldu. Anne bu anne cadının kıyafetine bak.
Aa evet, akşam oldu, gitarlarını kenara koysunlar. Cadı da koysun gitarını. Yatağının kenarına.
Hadi uyku vakti, sen onu yatır ben de bunu.
Ay ben yatırayım.
Sen cadıyı yatır ben de bunu. Hadi iyi geceler cadı.
Şükür. İyice. Hmm.
Ay sinirlendi. Hep sinirlisin ya, yatayım. Oh. Yatalım şimdi bir an önce. Çok güzel oldu.
Yanlışlıkla büyüğü dövüyorlarmış, tartışıyorlarmış. Hmm.
Bunlar da durmadan tartışıyor.
Hmm. Anne ay bu rüyamış.
Sinirlenmeyin. Rüya mıymış? Sabah olsun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, anne en başta sen söyle.
Tamam.
Arkadaşlar biz oyun oynamaya devam ederiz. Bizlere abone göndermeyi unutmayın. Bizlere like atmayı unutmayın. Bizlere başarılı demeyi unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye. Sizi çok seviyorum canlarımın içi.
<laughs>